Yani bir deli biz değil. Tedirgin etti abi. Çok güzelmiş bu. İyi sürükledin abi. Bir tane perch çıkarabilseydik. Merhaba arkadaşlar. Bugün İzmir'de geceden bayağı bir sel oldu. O yüzden denize inemedik. Biz de yakınımızda bir göl var. Oraya geldik eşimle beraber. Şimdi yine yağmur yağmazsa e, kanoyu indireceğiz. Öncesinde bir kahvaltı yapacağız. Size de şöyle bir mekanı göstereyim hatta. Şu şekilde. Bu tarafta da sağ tarafta sazan için atan abilerimiz var. Göl bayağı çekilmiş durumda. Normalde şu seviyelerde, şuralara kadar oluyor e, gölün seviyesi. İlk yağmurlar başladı tabi. O yüzden çekilmiş durumda. Çam ağaçlarının içinde çok güzel bir göl. Evet, kanoyu şimdi indirdik. Ee, karaya buradan bir taşıyacağız. Yine başımın belası bakışıyla geliyor. Hadi size iyi seyirler. Hadi bakalım. İyi sürükledin abi. Tamam.
İndirelim.
Evet. Küreği alacağım. Küreği almam lazım. Balım orada beklesene, o açılmasın. Bu nasıl bir şeydir ya? Arkadaşlar görüyorsunuz. Kayak yapıyor şu an. Motorlu bir kayağı var. Adını ben de bilmiyorum. Çok güzelmiş bu ya. Evet arkadaşlar, suya indik. Yine öyle ya da böyle. Denizde değiliz ama bugün göle indik yağmurdan dolayı. Dediğim gibi. Şurada da bir kayak var. Çok ilginç yani. Acayip hızlı gidiyor. Arkadaş bu soğukta kayak nedir ya?
Biraz gidelim o tarafa yanaşalım. Kahvaltımızı yaptık. Yavaştan çıktık. Bakalım göle şansımızı deniyoruz. İnşallah bir şeyler çıkarabiliriz. Çıkaramazsak da güzel bir hafta sonu etkinliği olmuş oldu. Bu gölü görmüş oldunuz hem. Gölün manzarası çok güzel gerçekten. Ormanlığın içinde. Çok temiz. Vibrasyon atıyorum şu an. Daha sonra bir zıpır deneyebilirim. Zıpır atabilirim. Biraz vibrasyonla kanoda şöyle bir tur atalım. Kano ile beraber. Bu göl çok temiz. Ee, gerçekten suyu çok güzel. Burada perch oluyor. Tatlı su levreği. Sazan oluyor. Yayın da oluyor. Üçü de bulunuyor. Daha önce ben perch ve yayın yakalamıştım buradan. Sazan yakalayan abilerimizi görmüştüm daha öncesinde. Ee, bizim İzmir'de sular sıcak olduğu için sanırım e, o yüzden şey yetişmiyor. Turna yok maalesef. Bakalım deneyelim şansımızı. Hem size doğayı gösterelim şöyle, sessizliği doğanın. Göl turuna devam ediyoruz. Şu ileride trekking yapan insanlar var. Onlar da görünüyor. Aynı zamanda bugün bisiklete binenler de vardı. Yani bir deli biz değiliz yağmurda etkinlik yapmaya çalışan. Onları da görünce insan diyor ki deli biz değiliz, tamam ya, sıkıntı yok. <laughs> Kendimizi telkin etme şeklimiz. Evet. Şimdi vibrasyon vardı. Vibrasyonu çıkardım. Zıpırı taktım. Bakalım gizli silahımız zıpırı çıkardık. Şöyle bir kandırabilecek miyiz? Bir perch. Bakalım görelim. Sırtı çekmeye devam ediyorum. Yani buranın suyu belki gittiğim körfezden daha temiz olabilir yani. Her ne kadar kapalı olsa da buraya giren motorlu araç yok. İnsan pisliği yok. Doğa evlerden uzak. Hiçbir şey yok burada. Hop, sanki bir vuruş aldık. Biraz yavaşlayalım. Yok. Yere sürtüyor herhalde.
Kano alacaklar da e, eğer ilk kendileri e, denge konusunda problem yaşayacaklarını düşünüyorlarsa kendi illerine yakın göl varsa ilk gölde denerlerse çok rahat ederler. E, tabii can yeleği giyerekten deneyin. Gölde Allah muhafaza düşerseniz, düşmeniz ben çok muhtemel bulmuyorum ama dalga o, çünkü çok büyük göl olursa, yani denediğiniz gölde dalga olur. Böyle küçük göllerde dalga zaten fazla olmuyor. O yüzden ilk gölde deneyebilirsiniz dengesini alacağınız kanonu. Ben öyle yapmıştım. Daha sonrasında denize inmiştim. Benden alacak olanlara tavsiye tabii, nacizane. İsterseniz o şekilde deneyebilirsiniz. Normalde bu göl, şu karşı taraf gördüğünüz yer, bu insanların durduğu yer hep su, suyla kaplı normalde. Kışın yağmurlar, hatta ilkbaharda yağmurlar yağdıktan sonra da gelirim ben buraya. O zaman takıldı yine. Takıldık. Ben bunu bir kurtarayım. Ondan sonra devam edelim. Evet, sahteyi kurtardık şimdi. Devam ediyoruz at çek, e, sırtı çekmeye. Ne diyordum? Bu göl e, ilkbaharda iyice doluyor. Taşıyor şu taraftan, öteki taraftan bir ağzı var. E, tahliye oluyor. O zaman da gelirim. O zaman da bir görürsünüz farkını. Yani şu gördüğünüz e, çalılıklara kadar su oluyor zaten. Ne oluyor lan? Niye dönmüyor? Allah Allah. Tedirgin etti ha beni. Dön diyorum, dönmüyor. Hadi bakalım. Maalesef bir şey çıkaramadık. Bugün nasipsizmişiz.
Günün amelesi ben.
Dağdan indirdik. Şimdi çıkarıyoruz. <laughs> Dinlen. Hadi bakalım. Bir de bir tane perch çıkarabilseydik en azından size gösterirdik ama şansımız yokmuş bugün. Normalde her geldiğimde ben buradan perch alıyorum. Olmadı bugün. Rüzgar da çok. Kanoyu sürüklüyor suyun üstünde. O yüzden geri döndük. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olursanız seviniriz. O zaman bir dahaki av videosunda görüşmek üzere.